Öncelikle hoş geldiniz. Bizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Rica ederim.
Ee, kendinizi, isminizi belirtmeden biraz kısaca anlatır mısınız?
Eee, otuz altı yaşındayım.
Hı hı.
İkiz çocuklarım var.
Hı hı, ikizler.
Eee, evet, sekiz yıllık evliyim. Vaktimi ve zamanımın çoğu onlarla geçiyor.
Ne kadar güzel. İkiz çocuğum var dediniz.
Evet.
Ee, sanıyorum bir tanesinde e, farklı gelişim durumu gözlemlediniz.
Eee, evet. Aslında bizdeki durum, eee, böyle bir buçuk yaşına doğru gelirken on beş aylık civarı, eee, bazı farklılıkları gözlemledik.
Hı hı. Hı hı.
İkizinin de olması, hani, bizim açımızdan, gözlem yapmamız açısından avantajlı bir durumdu.
Evet, evet.
Eee, daha net gözlemleyebiliyorduk.
Farklılıkları daha net gözlemleyebiliyordunuz aslında.
Eee, ismine cevap vermemesi, örnek veriyorum, üç kere çağırıyorsak ikisine bakmıyor, birine bakıyordu.
Hı hı. Bunlar dikkatinizi çeken şeyler oldu.
Oyunla Evet. Oyunlarda çok fazla hızlı geçişleri oluyordu.
Hıı.
Bir oyun oynamak istediğimizde hemen bırakıp başka bir şeye geçiyordu.
Oyunda kalma süresi kısa diyebiliriz o zaman.
Kalma süresi çok kısaydı.
Hı hı.
E, bunlar tabii ki neden böyle oluyor? Konuşması da kardeşine oranla daha, eee, yaşıtı gibi değildi.
Daha geriden geliyordu.
Daha geriden geliyordu. Bunların neticesinde, eee, aklımıza bazı soru işaretleri takıldı. Önce çocuk doktorumuza gittik.
Hı hı. Onu soracaktım. Nereye başvurdunuz? Ne yaptınız o süreçte?
Eee, bir nörolojiye gittik önce aslında biz.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ama gittiğimiz nöroloji doktoru, hani, bu benimle ilgili değil, nörolojik bir durum değil deyip bizi psikiyatra yönlendirdi.
Hı hı. Nörolojik muayenesini yaptı ve benlik değil dedi.
Evet, benlik bir durum yok. Hani, sosyalleşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Eee, psikiyatr sizi daha iyi yönlendirir bu konuda dedi. Eee, psikiyatra da gittiğimizde, eee, işte, kelimelerinin olması, işaret edebiliyor olması bizim için bir avantaj dedi.
Hı hı. Hı hı. Artı bulduğumuz yönler.
Artı bulduğumuz yönleriydi. Ama yaşına göre tabii gelişiminin geride olduğunu ve eğitim alması gerektiğini söyledi.
Hı hı. Sizi psikiyatrist yönlendirdi.
Evet.
Eğitim alması gerekiyor dedi.
Eğitim alması gerekiyor dedi.
Anladım. Peki, eee, buradan önce aldığınız bir özel eğitim var mı?
Eee, bir biz aslında bu süreçten sonra bir eğitim denilince, tabii bu nasıl bir eğitim?
Hı hı.
Eee, burada bir, eee, araştırmaya girdik.
Hı hı.
Eee, orada bir kafamız karıştı tabii, bir sürü eğit Evet, işte, a eee, ergodur, dil konuşmadır, bir sürü oyun terapisi, bir sürü şey, başlık vardı.
En iyisini bulmak istiyorsunuz. Birçok başlık var.
Acaba biz hangisine gitmeliyiz?
Hı hı.
Eee, dil, tabii biz ben araştırırken aslında burayı da bulmuştum. Fakat çocuklarımın küçük olması ve yol durumundan dolayı kendimize yakın bir mesafede bir rehabilitasyon merkezine başvurduk.
Hı hı. Hı hı.
Dil ve ergo olarak başladık. Eee, iki ay gibi bir süre gittik burada.
İki ay özel eğitim aldınız.
Evet.
Hı hı.
Bu süre zarfında aslında, eee, oğlumuzda çok güzel bir gelişmeler oldu.
Ne kadar güzel.
Amaçsız bir koşması vardı.
Hı hı.
Son buldu mesela. Dil gelişiminde kelimeleri birleştirmesi, renkleri eşleştirmesi falan çok, eee, olumlu yönde ilerlemişti.
Hı hı.
Eee, biz burada Hani dedik ki demek ki kaliteli bir eğitim aldığında daha iyi bir yere gittiğimizde bu süreç bizim için daha güzel olacak.
Hı hı. Daha da güzel gelişecek.
Hani motive olduk.
Evet. Yani iki aylık bir eğitimle bile güzel sonuçlar almanız ki kısa bir süre baktığımızda eğitim süresi olarak ama bu eğitime olumlu yönde dönüt vermesi tabii ki de çok mutluluk verici.
Gerçekten eğitimde Evet. Evet. Evet, bizim için de öyle oldu. Eee, hem moral motivasyon açısından da öyle oldu.
Hı hı.
Eee, sonrasında zaten iki aylık bir süreyle orada yollarımızı ayırdık.
Peki, eee, A B A terapiyi nereden duydunuz? Yani başlamaya, buraya başlamaya, yani A B A terapiye başlamaya nasıl karar verdiniz ki? Öncesinde de hani aslında güzel giden bir süreç varmış.
Evet.
İki aylık, e, rehabilitasyon merkezinden de dil ve ergo aldığınızda olumlu dönüşler almışsınız. Peki A B A terapiye başlamaya nasıl karar verdiniz?
İki ayın sonunda biz tekrardan bir psikiyatra göründük.
Hı hı.
Eee, gelişmelerin iyi olduğunu ama, eee, yeterli olmadığını, eğitim almaya devam etmemiz gerektiğini söyledi.
İki aylık bir şey değil bu. Daha uzun vadede bir takip gerektiriyor.
Evet, çünkü uyaran eksikliği vardı, görsel anlamda görsel arayışı da vardı bu süre içerisinde.
Hı hı.
E, bizim için de tabii tecrübe olmuştu.
Evet.
Nelerin eksik, nelerin, eee, yapabildiğini görmemiz açısından.
Evet. Hı hı.
Ama daha kaliteli, daha iyi bir yerde başlamamız gerekiyordu, sürdürmemiz gerekiyordu bu süreci.
Hı hı.
Doktorumuz da bize benim bulduğum yeri, yani burayı önermesiyle Evet, direkt aklımdaki hiçbir soru işaretine kalmadan direkt buraya geldik ve başlamaya karar verdik.
Burayı. İkisi birleşti. <chuckles> Süper. Süper, harika olmuş. Peki, e, ne kadar zamandır A B A terapi almaktasınız?
Bizim, eee, iki yıl olacak.
İki yıl olacak, çok güzel.
Evet.
Peki ayda kaç seans alıyorsunuz?
Eee, on seansla başladık, eee, ama ergo, araya bazen ergo girdi.
Hı hı.
İşte, seansları azaltıp arttırdık.
Hı hı.
Eee, dil de eklendi.
Hı hı. Şu an aktif iki yıldır istikrarlı bir şekilde devam ediyoruz.
Eee, şu anda devam ediyoruz. Evet.
Çok güzel. Yani bu eğitimde gerçekten, e, istikrar çok önemli.
Kesinlikle.
Bazen ailelerimiz yol ki uzaktan da geliyorsunuz, iki çocukla vesait de kullanıyorsunuz. Yaz var, kış var, yağmuru var. Hani bu noktada sizi gerçekten takdir ediyorum. Pes etmeden her daim geldiniz.
Bu Evet, teşekkür ederim. Bu başlarda evet çok zordu ama çocukların gelişimi için de bu bir artı oldu bizim için.
Aslında sosyallik de baktığımızda farklı orta, her türlü ortama çocuklar yol boyunca.
Sosyalleştiler. Kesinlikle. Ulaşım araçlarını kullanmaları, hani, nasıl inip nasıl binip buraya geleceklerini, eee, nasıl kullanacaklarını ulaşım araçlarını, bunları da öğrenmeleri açısından da çok güzel oldu.
Hı hı.
Çünkü hiçbir zaman zorlansak da sosyal hayattan mümkün olduğunca bağımızı koparmamaya çalıştık.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çok iyi yapmışsınız. Peki, Eee, A B A terapide bulunduğunuz süre zarfında biraz yaşadıklarınızdan bahseder misiniz? Yani, eee, hem çocuklar olsun hem siz olsun neler yaşadınız? Bize biraz anlatır mısınız?
Ee, biz buraya başladığımızda oğlum hiç öyle seansa girmemek gibi bir durumu olmadı. Gayet güzel bir şekilde başladık.
Geçmişinin olması avantajlarından herhalde.
Evet, belki o avantajı olmuş olabilir.
<chuckles> Hı hı.
Ee, ama kaygı seviyesi yüksek bir çocuktu.
Hı hı.
Seanslarda bu birazcık, e, bizi zorluyordu açıkçası.
Hı hı.
E, o dataların ilerleyişine göre e, zaman zaman inişlerimiz, çıkışlarımız oldu.
Evet.
Ama bunun en keyifli yönü e, burada seansta öğrendiklerini hayatın akışı içerisinde ondan duyduğumuzda bu muazzam bir keyif oluyor.
Çok önemli bir nokta.
Çocuğunuz size ilk anne baba dediğinde nasıl heyecanlanıyorsanız bu da öyle bir şey gerçekten.
Kesinlikle. Çok güzel bir duygu.
O zaman diyorsunuz ki evet.
Doğru yoldayım.
İşte o istik-, istikrarı da o zaman daha güzel bir şekilde sürdürüyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Peşini bırakmadan devam ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Harika. Peki, e, A B A terapiye başlamadan önce ne biliyordunuz? A B A terapiye başladıktan sonra A B A hakkında neler öğrendiniz?
Ee, ben araştırmıştım. Evet, bunun bizim oğlumuz için, e, uygun bir eğitim olduğunu düşünmüştüm en başından beri.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ama buraya geldiğimizde daha da farklı düşüncelere eriştim. Çünkü bu kadar kapsamlı, bu kadar geniş, sadece çocuğu değil, aynı zamanda bizleri de içine alan bir eğitim sistemiydi.
Evet.
O yüzden avantajları çok yüksek bir eğitim metodu.
Bazen dışarıdan ailelerden şunu duyabiliyoruz. Yani, e, A B A dediğimizde sadece masa başında modomot bir eğitim sistemi diye çok duyduğumuz oluyor. Aslında bu böyle mi size sormak istiyorum. Sadece masa başında mı oğlunuz?
Bu masa başında değil, zaten bu masa başında kalıyor olsa eğer masa başında kalır. Çünkü biz de işin içine girdiğimiz için, e, bu, bunu bize de sorumluluk ve görev veriliyor.
Evet. Hı hı.
Bunu hayatın akışı içerisine serpiştiriyoruz. İşte asıl o zaman büyük bir anlam.
Harika. Doğal ortama taşıyorsunuz ve genellemeyle birlikte kalıcı öğrenmeyi sağlıyorsunuz aslında.
Kesinlikle. Evet. Evet. Markette, dışarıda, parkta. Yani bunu bir belki o burada masa başında bir kağıt üzerinde size öğretiyorsunuz ama biz onu öğreterken hayatın akışında yolda yürürken, bir parkta, bir markette alışveriş yaparken nasıl olması gerektiğini, e, akış içerisinde olduğunda emin olun daha güzel ilerliyor süreç.
Evet. Kesinlikle öyle. Kalıcılık daha sağlam oluyor.
Daha, daha sağlam oluyor.
Süper. Peki, A B A terapiyi başkalarına tavsiye eder misiniz? Sizin bu süreçte yaşadıklarınız beklentinizi karşıladı mı?
Bizim beklentimizi karşıladı. Olumlu yönde karşıladı.
Süper.
Bekle, beklediğimizden de daha güzeliyle karşı karşıya kaldık açıkçası.
Hı hı.
Tabii bu belki kurumla da alakalıdır. Biz buranın eğitim sistemi, eğitim metodundan, buradaki herkesten çok ama çok memnunuz. Belki bu da bizim için bir artı yöndü.
Sağ olun. Hı hı.
Eee, çocuğumuz burada kendi hayatın akışı içerisinde kendini bulmaya çalışan, öğrenmeye çalışan, eee, küçük bir adam rolünde şu anda.
Tam da o noktaya gelmek istiyorum. Mesela, e, burada eğitim almaya başladıktan sonra çocuğunuzun hayatında neler değişti? Önceden yapamayıp mesela şu anda yaptığı neler var? Birkaç örneklendirir misiniz?
Birçok şey. Mesela okula gidiyor. En güzeli arkadaşları var, sosyal çevresi var.
Ne kadar güzel. Kendi yaşıtlarıyla gidiyor.
Evet. E, bugün mesela onu okula bırakıyordum.
Süper.
Merdivenlerden arkadaşını gördü ve koşarak, eee, ona çağırdı, elimi bıraktı. Onun elini tuttu ve sınıfa birlikte gittiler.
Harika, ne kadar güzel.
A V M'de olsun, işte bir markette olsun, her şeyi bunu mu alacağız anne, bunu mu yapacağız? İşte poşet açıp doldurması, birçok şeyi yapabiliyor, kendini ifade edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
En güzeli ki bu <chuckles> bunu kardeşiyle olan ilişkisinden de fark ediyoruz.
En güzeli kesinlikle. <chuckles> Süper.
Birlikte olan ilişkileri de daha, eee, güzel bir seviyeye ulaştı.
Çok güzel bir rol model var.
Evet, evet.
İkizimiz var. Süper.
<chuckles>
Peki, eee, eğitim almaya başladıktan sonra evet çocuğumuzun hayatında artık birçok şey değişti ama sizin hayatınızda neler değişti? Mesela sizin önceden yapamadığınız bir şey olup da şu anda yapabildiğiniz şeyler var mı?
Bir kere, eee, tabii ki de var ama en güzeli burada, eee, o iletişim dediğimiz olay arttıkça, eee, çocuğunuzun sizinle o kurduğu iletişim, iletişim arttıkça her şey çok keyifli oluyor. Birlikte gülüyorsunuz, birlikte eğleniyorsunuz, her anı birlikte yaşıyorsunuz.
Hı hı. Her anı birlikte yaşıyorsunuz.
Hiçbir zaman, eee, ini-, benim de, eee, inişlerim çıkışlarım oldu, moralimin bozulduğu dönemler oldu ama hiçbir zaman sosyal hayattan koparmadım.
İnsanlık hali hepimizin öyle. Ne kadar güzel.
Her daim yaptığımız her şeyi birlikte yapmaya özen gösterdim. Bugün de onun meyvesini a-, aldığımızı düşünüyorum. Çünkü çok keyifli bir şekilde yapıyoruz yaptığımız her şeyi. Birlikte gülüyoruz.
Süper.
A V M'ye gittiğimizde kendine, bana bile kıyafet bakarken anneciğim bu sana çok yakışır öyle değil mi deyip fikrini beyan edebiliyor.
Ya çok güzel. Harika. Hem kendi kıyafetlerini seçmek yerine sizin aslında seçimlerinize de yorum yapması, duygularını ifade etmesi çok güzel.
Ya da bunu al. Evet, bugün çok değişik olmuşsun. Yani bunu fark edebiliyor sizin farklı olduğunuzu. Bir şey al, almak istediğimizde onu bunu beğenmedim diyor.
Hmm.
Belki Furkan bunu beğenebilir. <chuckles> Kardeşi için bunu söyleyebiliyor.
<chuckles> Evet, süper. Peki, e, uygulamalı aile eğitimlerimiz var biliyorsunuz. Belirli periyotlarda sizleri de içeri alıyoruz, sizlere rehberlik ediyorsunuz. Bu uygulama hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, burada uygulamalı aile eğitiminde aslında bize çocuğumuza nasıl yaklaşmamız gerektiği öğretiliyor.
Hı hı.
Çünkü burada dediğimiz gibi aslında her şey bir, birbiriyle bağlantılı. Biz öğrenmeliyiz ki çocuğumuza da doğru bir şekilde onu öğretebilmeliyiz.
Evet. Kesinlikle, yani gün yirmi dört saat. Burada sadece eğitim kurumunda aldığı eğitim ne yazık ki yeterli gelmiyor.
Evet. Sınırlı kalmamalı.
Bunu dediğiniz gibi yani size öğretmemiz, günlük hayata taşımanız gereken bir süreç.
Evet, biz de çocuğumuza nasıl yaklaşmamız gerektiğini, özellikle de bir problem karşısında tutumumuzu nasıl sergilemeliyiz, e, o davranışı nasıl doğru bir şekilde yönetmemiz gerektiği öğretiliyor.
Evet.
O yüzden bunlar çok kıymetli şeyler, içeriye girmemiz, çocuğumuzla birlikte seansı gözlemlememiz çok güzel.
Süper. O zaman çocuğunuzla olan ilişkinize olumlu katkı sağladı diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel. Peki biliyorsunuz ki, e, kurumumuzda sadece çocukların yapılan eğitsel değerlendirmeler dışında sizlerin de, yani ailelerin de farkındalıklarını biraz daha, e, nasıl söyleyeyim, arttırmak için aile testlerimiz yapılıyor.
Artırma.
Bunlar hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Tabii hep çocuklarımızla ilgileniliyor. Bizimle de ilgilenildiğinde bu çok güzel.
Evet.
Kendimiz de iyi hissetmiş oluyoruz. Çünkü biz kendimiz iyi olursak, e, çocuklarımıza da daha çok verebiliyoruz.
Kesinlikle öyle.
Bu süreç biraz yorucu olabiliyor. Dediğim gibi inişleri çıkışları olu-, inişlerimiz çıkışlarımız olabiliyor. O yüzden, e, bizimle de ilgilenilmesi, e, nasıl olduğumuzun sorulması, e, bu anlamda da yönlendirilmemiz çok kıymetli oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda burada çocuklarımızla ilgili herhangi bir evde bir problemle veyahut bir durumla karşılaştığımızda bunları sizlere ilettiğimizde her daim bize yardımcı oldunuz.
Harika. Ne kadar güzel.
Geri dönüşleriniz açısından, bizleri yönlendirmeniz açısından çok önemli. Çünkü o zaman biz de kendimize ne yapabilmeliyiz diye sorup yolumuza devam edebiliyoruz.
Aslında danışacak birileriniz var.
Evet, kesinlikle. Çünkü biz geri göremiyoruz önümüzü.
Yani bunu bilmeniz bile güzel.
Burada bilen kişilerden o rehberliği almak çok güzel bir şey.
Kesinlikle öyle. Çok güzel. Yani zaten eğitimin sadece kurumda kalmaması gerekiyor biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani sadece tek bir çatı altında olacak bir iş, olacak bir süreç değil. Bunu tüm hayata yorumlamak gerekiyor. Ee, peki siz çocuklarımız seanstayken sizlerle de ayrıca takip ettiğimiz Ebeveyn Akademisi olarak nitelendirdiğimiz seanslarımız var. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? İçerikleri, eğitimler, biliyorsunuz çeşitli belgeseller izliyoruz.
Evet.
Konuları beğeniyor musunuz? Yani size aydınlatıcı buluyor musunuz bu konuları?
Biz aslında oradaki konuları izlerken çocuğumuzun, e, bu hayat akışı içerisinde oradakilerle benzeri durumları terapistlerimizle konuşabiliyoruz. Kendi çocuklarımızın durumlarını da iletip aynı zamanda hem izliyoruz hem de biz de böyle durumlarla karşılaştığımızda onları, e, konuşup nasıl davranmamız gerektiğini öğreniyoruz.
Aslında zaten yaratmak istediğimiz nokta da bu. Yani sadece videoları izlemek değil.
Evet.
Yoksa evde de o videoları zaten izleyebilirsiniz.
Kesinlikle.
Her daim her yerde bulabileceğiniz videolar. Burada izlememizin sebebi terapistlerinizle birlikte, yani çocuğunuzu tanıyan hem siz hem terapistinizle birlikte o videodan biz kendi hayatımız için ne çıkarabiliriz? Aslında buna değinmek ki çok güzel de betimlediniz zaten.
Evet, çocuklarımıza nasıl davranmamız gerektiğini karşılıklı konuşarak bu videolar sayesinde, e, gerçekten güzel yol alıyoruz.
Hı hı.
Güzel, süper. Peki, eee, biliyorsunuz oyun programlarını da ele alıyoruz.
Evet.
Yani bir çocuk varsa işin içerisinde oyun olmazsa olmazımız.
Kesinlikle. Çocuklar oyunla öğreniyorlar zaten.
Kesin oyun ya, oyun çocuğun iletişim dilidir ve hani, eee, bizim oyun programlarının çocuğumuzun oyun oynama becerilerinde katkı sağladığını diyebilir miyiz?
Evet.
Yani katkı sağladı mı?
Evet, bizim zaten oyunla ilgili oyun geçişlerimiz çok hızlıydı.
Evet, ilk bahsettiğiniz mesela.
Eee, evet, daha güzel bir seviyeye ulaştı. Aynı zamanda, eee, oğlumuz da zaten burada oyun oynamak galiba en sevdiği şeylerden biriydi. Buradaki seanslarda en sevdiği şeylerden biriydi diyebilirim.
<chuckles> Hı hı.
Özellikle arkadaşlarının da katılımı olduğu, eee, günler oluyordu bazen birkaç arkadaşıyla birlikte.
Hı hı.
O da en sevdiği, en güzel nokta atışının olduğu Evet, evet, nokta atışının olduğu seanslar oluyordu.
Oyun grubu dediğimiz. Hı hı. Evet, yani hem aslında bireysel oyunlar hem de, eee, kendi seviyesindeki, kendi yaşıtlarındaki çocukların da olduğu böyle iki üç kişilik ufak gruplarla birlikte hem burada sıra alma, sıra bekleme, kazanmaya, kaybetmeye uygun tepkiler verme gibi birçok başlığa değindik aslında.
Çok keyif alıyordu. Evet. Kişilik. Evet, evet. Kreşe hazırlanıyor diyebiliriz. Burada bir bir nevi bizi kreşe hazırlıyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Oyun da zaten çocuğun en güzel iletişim aracı. Çok da severek bu seansları değerlendirdiğimizi düşünüyorum.
Süper. Harika. Peki bir de online eğitime değinmek istiyorum.
<chuckles> Sanırım buradaki bütün ebeveynlerin online eğitime karşı bir böyle şey var.
<chuckles> Evet. Bir ön yargımız var tamamen.
Evet.
Yani, hani, eee, burada online eğitim size neler kattı? Ben buna değinmek istiyorum. Yani izleyenlerimiz bunu bir duysun istiyorum açıkçası.
Aslında ben de o velilerden biriydim. Neden online eğitim yapıyoruz diye. Çocuğumuz zaman kaybetmesin, buraya gelsin.
Her ailemiz mutlaka herhâlde bunu sorguluyor.
Evet. Burada aslında ki amaç bizim süreci yönetmemizdeki o sağlıklı süreçteki iletişimi sağlayabilmek.
Hı hı.
Bizim de o, eee, işin içine girip o dataları yönetip çocuğumuza sormamız, eee, bizden de aynı aynı şeyleri alıyor mu, aynı verileri sağlıyor muyuz?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunları değerlendirmek açısından, eee, güzel sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyorum ben.
Aslında evde siz de çocuğunuzla aynı buradaki gibi seans yapıyorsunuz.
Evet. Seans yapıyoruz. Yani bize veriliyor o görev.
Evet.
Eee, o işi öğretiyoruz, işi öğreniyoruz.
İşi öğretiyoruz aslında. <chuckles>
Evet, kesinlikle.
Süper. Bu normal günlük hayatta da size katkı sağladı mı peki?
Tabii ki çünkü orada öğrendiğimiz şeyleri bu aslında dediğim gibi bu sürecin en başından beri olan bir şey. Burada öğrendiğimiz her şeyi çocuğumuzun hayatında o hayat akışı içerisinde, eee, öğretmeye çalıştığımızda bütün zaten her şey burada gelişiyor.
Öğrenmeyi öğrenmiş oluyor aslında.
Öğrenmeyi öğrenmiş oluyoruz. Biz öğreniyoruz, çocuğumuza öğretiyoruz.
Yani doğal öğrenme geliyor. Evet.
Böylece süreç daha sağlıklı ilerlemiş oluyor.
Harika. Peki, son soruma geliyorum. Eee, Abademy Danışmanlığın uyguladığı müdahale protokolü sistematiğinin güçlü bulduğunuz yanları nelerdir?
Burada Her ay bizimle ilgili datalar tutuluyor, veriler tutuluyor.
Hı hı.
Çocuğumuza mesela bazen birçok, e, bir davranışı birçok kere yaptırılıyor.
Hı hı.
E, bunların aslında şunu anlıyoruz ki çocuk bu beceriyi kazanabiliyor mu?
Evet.
Ve aynı zamanda bu becerileri bize de veriliyor. Biten becerilerle siz, siz de bunları uygulayın diye.
Hı hı.
Biz bunları mümkün olduğunca sadece masa başında değil, yani en azından ben hayatımızın içerisine uygulamaya özen gösterdim.
Hı hı. Hı hı. Daha kıymetli aslında.
O yüzden evet, e, ve sadece çocuğu değil, ebeveynleri de içine alan bir sistem olduğu için e, bizi çok e, daha güzel sürecimizin daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bizi ziyaret ediyorsunuz, çocuğumuzu evimizde gözlemliyorsunuz, kreşine gidiyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar da çok kıymetli, çok değerli şeyler ki bizim göremediğimiz farklı bir göz tarafından çocuğumuzun gözlemlenmesi çok güzel bir şey.
Kesinlikle. Ya bazen günlük akışta, e, ev gözlemlerini biz o yüzden yapıyoruz. Yani, e, hepimiz insanız ve, e, her şeyi bilmek zorunda değiliz. Yani, e, hepimiz yeni şeyler her yaşta öğrendiğimiz gibi ev ziyaretinde de çok karşılaşıyoruz.
Kesinlikle.
Hani, e, aileler farkında olmadan bazen çocukların yaptığı olumsuz şeylere, e, ebeveyn tutumu olarak yanlış tutumlar sergiliyorlar. Burada bir ayna görevi görüp, bakın burada böyle yaptınız, acaba böyle mi yapmalıydınız diye aslında sizlere rehberlik etmek süreci dediğiniz gibi daha da hızlandırıyor.
Yani aslında bu rehberliği burada hep en başından beri yapıyorsunuz. Bizlere, çocuklarımıza, sadece çocuklarımızla yetinmeyip bizlere de aynı rehberliği yapıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi biz e, öğrendiğimiz zaman güzel bir şekilde öğretebiliyoruz.
Evet.
Bu şekilde de sağlıklı bir ortam olmuş oluyor. Ama okulumuza, evimize gelmemize çok ayrı kıymetli şeyler. Çocuklarımızın o gelişim evrelerinde e, daha büyük önem arz ediyor.
Hı. Çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdınız. Çok, e, güzel bir sohbetti benim için. Umarım izleyenlerimiz için de öyledir. Güzel bilgiler edinirler. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Keyifli sohbet için teşekkürler.
Sağ olun.